Para Makinesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir siteden bahsedeceğim. GT Movies gibi. GT Movies kapandı diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar şu anda durumu ne. Şu anda arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim linkten bu sayfaya geliyorsunuz. Mobildeyseniz mobilden, masa üstündeyseniz masa üstünden bu sayfaya geldiniz. Her türlü aynı zaten. Telefon numaranızı yazıyorsunuz en üstteki kısma. Ondan sonra şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi tekrar girip davet koduna bir şey yazmanıza gerek yok. Yazılıysa da kalsın. SMS doğrulama kodu geliyor size. SMS doğrulama kodunu buraya geldikten sonra şu işaretlediğim yere üye ol kısmına tıkladığınızda anında üye oluyorsunuz zaten dostlar. Hemen üye olduktan sonra da giriş yapıyorsunuz hesabınıza. Açıklama kısmında linki veriyorum. Unutmayın, oradan tıklayın, üye olabilirsiniz. Üyelik işlemlerimizi tamamladıktan sonra dostlar siteye giriş yap butonundan giriş yaptığınızda sizi bu sayfa karşılıyor. Bu sayfada size ufak bilgilendirme vermişler. Eğer siz bankaya kartı ile çekim yapacaksanız veya USDT yani kripto parayla çekim yapacaksanız, USDT de bu arada dolara endeksli bir kripto paradır. Hani dolar ne kadar yükselirse ne kadar düşerse dolarla birlikte yükselip düşer. Çok az bir fark vardır aralarında, 20-30 kuruş vesaire. Bunlar da çok göze batmayacak rakamlardır. Dolar olarak yani coin diyebilirim artık. Hem de banka hesabıyla çekebilirsiniz. Dolar olarak çekerken %2 kesinti yapıyormuş. Yani kripto olarak çekerken pardon %2 kesinti yapıyormuş. Banka havalesiyle çekerken hem daha geç oluyormuş hem de %5 kesinti oluyormuş. Yani kripto çekimi daha mantıklı dostlar. Zaten kripto çekimi yapan ücretsiz bir sürü site var. İşte uygulama var, borsa var, BTC Türk var, işte Binance sanırım o da bir ücretsizdi. Tam hatırlamıyorum ama BTC Türk kesinlikle ücretsiz arkadaşlar. Sadece satarken bir 10 kuruş 30 kuruş falan bir kesinti yapıyor. O da hiçbir şey değil yani, ücretsiz diyebilirim tamamen. Bu sayfayı kapat diyoruz hemen. Sayfayı kapattık. Gördüğünüz gibi bizim hesabımızdayız şu anda biz. Hesabım var, enerji var, yatırım var, paylaş var, ana sayfa var. Ana sayfada zaten şu anda gördüğünüz üzere tanıtım videoları, etkinlik videoları, bilgilendirme videoları genel olarak var. En üstte para yatır bölümü var, canlı destek var, yatırım planı var, para çek var. Bu arada arkadaşlar canlı destek bölümü gayet de işlevsel. Ben kullandım. Hani uydurmaca değil, direkt bekliyorsunuz yarım saat sonra cevap veriyor falan değil. Bizzat kendim kullandım, anında cevap veriyorlar, bilginiz olsun. Güvenebilirsiniz o konuda canlı desteğe yani. Şimdi benim şu anda güncel bakiyem 14.48. Şu anda ben para yatırmadım. Para yatıracağım. Bankada şu anda kartımda para yok. Nakit olarak var sadece. Yarın bir kartıma yatıracağım. Buradan deneyeceğim bakalım. Olacak %90 zaten. Arkadaşlarım yapıyor benim. Ondan dolayı ben de bu videonun tanıtımını yapıyorum. Kullanan, para çeken çok arkadaşım var. Yoksa yalan bir uygulama olsa inanın söylemem zaten. Videosunu bile çekmem. Niye kimse boşuna zarara girsin? Benim de karım olmaz zaten bu işten. Yatırım miktarı giriyorsunuz dostlar. Ödeme yöntemini seç diyorsunuz. Ödeme yöntemi işte isterseniz USDT ile yine dediğim gibi daha hızlı bir şekilde kripto para göndererek daha hızlı bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. İsterseniz Pay to EFT ile ödeme yapabilirsiniz. EFT ile yine aynı şekilde. Burada limitler var zaten. 200'de pardon Görüyorsunuz 200 ile 100 bin lira arasında pay to kripto parayla ödeme, 200 ile 50 bin lira arasında o kadar. Minimum 200 lira yatırılıyor yani dostlar. Bu aklınızda olsun. Buradan para yatırma işlemimizi, miktarımızı giriyoruz. İsminizi giriyorsunuz arkadaşlar. Yatıran kişi yani sizin. Ondan sonra sonraki adım dedikten sonra gereken adımları uyguluyorsunuz. Başka hiçbir şey kalmıyor zaten ondan sonra. Geri gelelim hemen ana sayfaya. Tekrardan şunu kapatalım. Çok çıkıyor. Yatırım planı var mesela dostlar. Yatırım planında ne kadar yatırdığınız, ne kadar çektiniz onları gösteriyor. Zaten klasik olarak bunlar. Bu da her gelişiminizde çıkıyor ana sayfaya. Para çek bölümünde arkadaşlar. Şimdi birazdan sistemin işleyişini anlatacağım. Para çek bölümünde buraya minimum 200 lira tutar. 200 lira aynen öyle. Para çekimi için alt limit 200 lira. Şurada işaretliyorum gördüğünüz gibi. 200 lira miktarını giriyorsunuz en az. 200 lira işlemi çekerken USDT ile çekmenizi ben tavsiye ederim. Banka havalesi hem uzun sürüyor hem de %5 kesinti var. Her USDT çekim işleminde %2 ve daha hızlı oluyor arkadaşlar. Mantıksal olarak kripto para işlemleri daha hızlı olduğu için daha hızlı yatırım geçiyor hesabınıza. Artık 1 saatte mi, 2 saatte mi, 10 dakikada mı, 1 dakikada mı bilmiyorum yani. Denemedim daha doğrusu bunu. Arkadaşlarım çekiyor ama onu sormadım inanın. Şimdi buradan gördüğünüz gibi paramızı yatırdık diyelim. Hemen yatırım kısmına, pardon, enerji kısmına geliyoruz. Enerji kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar benim şu anda ücretsiz olarak aldığım bir tane solar panel var. Bu solar panel nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi siz bunu aldınız. 2 saat sonra geliyorsunuz, şu çalışıyor yazan kısma, işaretlediğim kısma. Bir kere tıklıyorsunuz. Sizin geliriniz hesabınıza yansıyor. Her 2 saatte bir 3,5 lira alıyorsunuz arkadaşlar. 3.54 öyle bir şey alıyorsunuz. Bu da bildirim gelip duruyor ya. 3.54 alıyorsunuz her 2 saatte bir. Geliyorsunuz, atıyorum 4 saat sonra geldiniz ya, 7 lira alıyorsunuz. Çok sıkıntı olmuyor yani. Ama yine de 4 saat çok geçirmemeye çalışın. Sonuçta uyuyacaksınız tabii ki ama 6 saat falan olursa bile 10,5 lira veriyor diye biliyorum. Çünkü bende hiç sıkıntı olmadı. Şu ana kadar hepsini aldım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani arkadaşlar burası da. Hemen hesabım bölümüne geçelim. Şifre değiştir bölümleri var. Sol üstte numaram görünüyor. Orayı da kaldırırım herhalde. Gizlerim bir şekilde. Ana sayfa bu şekilde dostlar. Para yatırmak isterseniz yatırabilirsiniz. Yani bu siteye güvenip güvenmek size kalmış. Nasıl işlediğini anlatıyorum ben size. Davet et sekmesine tıklayarak çıkan bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızı kazanca ortak edin diyor. Şimdi davet et dediğinizde dostlar linkinizi direkt kopyalıyor sizin. Linkinizi arkadaşlarınıza verdiğinizde arkadaşınız eğer yatırım yaparsa dostlar onun yatırdığı paranın %15'i sanırım görev ödülü, pardon, onun aldığı panelden kazandığı gelirden %15 siz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum 50 lira gelir elde etti adam panelden, sizin davet ettiğiniz kişi. Siz 7,5 lira alıyorsunuz, %15 yani. Bu şekilde sistem işliyor.
Enerji bölümünden geldiğiniz gibi yatırım bölümüne de geliyorsunuz şöyle. Yatırım bölümünde gördüğünüz gibi şu anda ev tipi fotovoltaik güç üretimi var şu anda bende. Bu ücretsiz olarak bunu ekle diyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz, alıyorsunuz, yatırım yap diyorsunuz. Bir defa alıyorsunuz ücretsiz olarak. Sonra siz her 2 saatte bir 3,5 lira alıyorsunuz. Çok kötü bir para değil dostlar. Cebinizde kalır yani. Neyin kötüsü? Bedavadan parayı 200 lira olduğunuzda da çekersiniz direkt, ister kripto ister banka hesabıyla. Kırsala uygun fotovoltaik, okuyamıyorum anasını satayım, İstasyon diyor. Bu da işte arkadaşlar biraz daha gelişmiş. İndikçe aşağı doğru gelişiyor. Minimum yatırım tutar 200 lira bunun. Bunun minimum yatırım tutarı 600 lira. Para yükseldikçe arkadaşlar aylık kazancınız da yükseliyor. Aylık kazancınız yani sadece aylık olarak kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Yine her 2 saatte bir para çekimi yapıyorsunuz. 200 lira olduğunuzda çekiyorsunuz. Ama dediğim gibi bakın her fiyat yükselişinde %90 mesela bunda %99, %108 daha daha gidiyor böyle yani 400 bin liralık şey bile var yani panel bile var. O da %200 veriyor aylık kazanç. Çok güzel bir tutar bunlar yani arkadaşlar. Yani dediğim gibi güvenirseniz para yatırın. Ben şu an nasıl işlediğini anlatıyorum size. Güvenip güvenmemek size kalmış dostlar. Ben girin para yatırın para basın demiyorum size. Nasıl işlediğini anlatıyorum. Solar paneli atıyorum şuradan ekle dediniz, aldınız. Siz buradan her 2 saatte bir 3,5 lira alıyorsunuz bu panelden. Şu işaretlediğim panelden. İkinci panelden ekle diyorsunuz, alıyorsunuz. 200 liranın %64'ü kadar işte bir şekilde ayda kazanıyorsunuz. Daha fazla kazanıyorsunuz daha doğrusu. Daha ne kadar paranız yükseltirse o kadar daha çok kazanıyorsunuz. Yani bu siteler pek güven olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun ama yine de bir şansınızı deneyin. Ufak bir miktar belki yatırırsınız, size kalmış. Veya ücretsiz olarak kazanın arkadaşlar, gelin burada. Kovalayın siz de bir şekilde bir miktar para kazanırsınız illaki. Bu kadar arkadaşlar, sitede bahsedeceğim başka bir konu kalmadı sanırım. Enerji kısmından dediğim gibi her 2 saatte buradan alıyorsunuz. Ücretsiz şeyi aldıktan sonra geldiniz buraya yatırım bölümünden ekle diyorsunuz ücretsiz olarak. Tamam diyorsunuz. Ben de ekli olduğu için ekleyemiyorum şu an. Sonra buraya geldiğinizde sizde burası 0 olacak. Her 2 saatte buraya tıklıyorsunuz. Burası 3,5 olacak. Atıyorum 4-5 saat 6 saat geçti. Buraya tıklıyorsunuz. Burası 10,5 daha eklenecek. Yani her türlü bedava para kazanıyorsunuz. 200 lira olduğunda da parayı çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir sistem. Görüşmek üzere dostlar. Açıklama kısmında linki bırakıyorum. Umarım üye olursunuz. Umarım herkes kazanır. Görüşmek üzere. Gözlerinize sağlık.